Ali fesahat, Ali belagat, Ali keramet Mevla, Ali şücaat, Ali şehamet, Ali reşadet Mevla.
Suudi Arabistan ziyareti dönüşünde soruları yanıtlayan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, İsrail bölgede Türkiye gibi bir ülkeye muhtaçtır. Bizim de İsrail'e ihtiyacımızın olduğunu kabul etmemiz lazım dedi. Bu Tel Aviv'de yıllar önce çizilmiş bir planın özetiydi.
En önemli adım ikili ilişkilerde.
İsrail Gizli Servisi Şimbet Başkanı Ayalon iki bin on ikide bakın neler söylemiş.
Problems with Turkey.
Türkiye önderliğinde Sünni devletlerden oluşan bir koalisyon kurma çabasındayız. Orta Doğu'nun geleceğini şekillendirmemiz lazım ve bunu yapmak için Türkiye önderliğinde Sünni bir koalisyona ihtiyacımız var. Sünni koalisyonun mutlaka Türkiye önderliğinde kurulması lazım. Bu koalisyon İsrail'in varlığını kabul edecek. Artık Orta Doğu'daki büyük çatışma Sünni-Şii arasında olacak, Filistin-İsrail arasında değil. Kuracağımız Sünni koalisyonu Amerika ile birlikte destekleyeceğiz. Böylelikle İsrail, İran tehdidine karşı bir güç oluşturmuş olacak. İsrail için önümüzdeki on yıl içinde Sünni koalisyonun kurulması çok önemli bir adım olacak. Eğer İsrail, İran'a karşı tek başına hareket ederse başarılı olamaz. Ama Sünni koalisyon çatısı altında İran tehdidini yok edebilir. Sünni koalisyondan kasıt gerçek tehdidin Şii İran olduğunu düşünen Suud, Türkiye, Ürdün ve Mısır ve destekçileri. İran Filistinlilere füze verdi. Bu yüzden Sünni koalisyona ihtiyacımız var. Arap Baharı İsrail için bir şanstır. Doğru adımlar atılırsa Orta Doğu'nun yeniden şekillenmesi bizim yararımıza olacaktır. Türkiye ve bazı Sünni Arap ülkelerinden oluşacak bu koalisyon İran'a karşı mücadelemizde müttefiklerimiz olacak.
Should be the future of the Middle East.
Evet, bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın İsrail'le anlaşmaları, Suud'un İslam ordusunu kurması bugünün projesi değil, İsrail'in yönettiği uzun vadeli bir projedir.